Dilimin ucunda ama hatırlamıyorum. Şu arkadaşın adı neydi ya? Bu kelimenin anlamı neydi hatırlıyor musun? Ya ben de her şeyi unutmaya başladım ya. Eğer B12 eksikliğiniz yoksa veya depresyon gibi bir hastalıktan müstarip değilseniz unutkanlığı neden yaşıyoruz acaba? Bu sorunun cevabını bulmak için halkımıza sorduk. Unutkanlık yaşıyor musunuz dedik.
Yaşıyorum.
Peki neleri unutuyorsunuz dedik.
Ya şimdi evden çıkacağım. Mesela bir yere gideceğim. Takma dişlerimi çıkarıyorum. Diyorum ki ya çıkarken şunu unutmayayım, unutmayayım diyorum. Yine de unutuyorum. O dişimi unutuyorum.
Peki arkadaşlar ne yaptı bize bu 21. yüzyılda takma dişimizi bile unutur hale getirdi bizi? Burada duruma hem dil öğrenme açısından, yani kelimeleri vesaire unutuyoruz ya hani, hem de daha büyük, daha geniş bir çerçeveden genel olarak unutkanlık noktasından bakacağız. Bu sorunun cevabı için sevgili arkadaşlar kabul gören iki tane teoriden bahsedeceğim. Birinci teori, bilgi bombardımanı altında olan beynimizin gelen bilgilerle baş edemeyip bazılarını alta alıp ötelediğini söylüyor. Bunu anlamak için şöyle bir senaryo oluşturalım. 100 yıl öncesine gidelim ve şu anda yaşamış olduğunuz şehirde 100 yıl önce yaşadığınızı düşünün. Çok daha basit bir hayat, birkaç komşu, birkaç dükkan, hepsi bu kadar. Ancak 21. yüzyılda bugün ortalama bir insan hem artı bir dil öğrenmek, hem mesleki olarak bilgileri almak, aynı zamanda telefon, bilgisayar kullanmayı, araba kullanmayı, şifrelerini öğrenmeyi, market ve çevredeki dükkanları öğrenmeyi, yani onlarca, yüzlerce bilgiyi zihnine almak zorunda. Tabii bu kadar bilgi bombardımanı altında kalınca beyin ne oluyor? Bazı bilgileri önemli olsa bile altta bırakabiliyor. Ayrıca yapılan çalışmalar 100 yıl öncesine göre bir insanın, bugün ortalama bir insanın 1 ila 1,5 saat daha az uyuduğunu söylüyor bize. Yani daha az uyuyor, daha çok uyanık kalarak daha çok bilgiye maruz kalıyoruz. 1925 doğumlu Profesör Doktor Gazi Yaşargil 30 yıl öncesine dair olan hastasının bilgilerini hem de detaylarıyla birlikte hatırlayabiliyor. Ve bakın bize hafızamızı korumak için hangi tavsiyeleri veriyor.
Benim hafızam çok iyidir. Kardeşlerim de öyle, bizim bir ailevi. Ama hafızayı korumak lazım. Hani her şeyi nasıl bedenimizi koruyoruz. Abur cubur nasıl yemiyoruz elimize geçeni. Mühim olan hafızayı korumak. Bana sorsanız kaç tip otomobil var? Hiç haberim yok. <laughs> Motoru nasıl işler bana ne? <laughs> İşlesin o yeter. Bulunduğum şehirlerde hiçbir sokağın ismini öğrenmem. Gideceğim yeri bileyim geleyim. Yani hafızamı koruyorum. Yükten koruyorum. Boş yere isimler öğrenmiyorum. Yani mesleki Terimleri öğreniyorum, onları tutuyorum. O var.
Gelelim ikinci teorimize. Unutkanlığın artması ile ilgili kabul gören ikinci teori sevgili arkadaşlar, bilgiye ulaşmanın çok kolay olması. Şimdi düşünün, bilmediğiniz bir kelime var, hemen akıllı telefonumuzdan açıp bakıyoruz değil mi? Veya mesela 66 nerenin plakası diye öğrenmek istediğimizde telefonumuza yazıyoruz, hatta sesli komut olarak soruyoruz ve anında bir cevaba ulaşıyoruz. Ve tabii böyle olunca da beyin olaya şu şekilde bakıyor, en kaba haliyle anlatıyorum. Yani zaten Google'a sorunca bana söylüyor, niye bunu hafızama alayım ki noktasına geliyor. Ya şöyle düşünün, her zaman hazır yemek alırsanız yemek yapmayı öğrenebilir misiniz? Veyahut da öğrendiğiniz bilgiyi muhafaza edebilir misiniz? Unutur gidersiniz muhtemelen. İşte önümüze konulan hazır yemek gibi hazır bilginin de beynimiz nezdinde çok fazla bir kıymeti olmuyor. Hani az önce takma dişini unutan amca vardı ya, 30 yıl öncesine ait babasının telefon numarasını halen hatırlarken bugün kimsenin numarasını bilmediğini sebebiyle birlikte açıkladı.
Eskiden elle tuşluyorduk. Şimdi isim yazıyor. Bir isme bastın mı rakamı görmeden tık şey çıkıyor.
Peki bunu nasıl çözeceğiz? Pek tabii ki bilgiye ulaştırmayı zorlaştıracak değiliz. Ancak birazcık klasik yöntemlere dönüş yapmanızı şiddetle tavsiye edeceğim. Ne gibi? Kalem kağıt gibi arkadaşlar. Not almayı birazcık alışkanlık haline getirirseniz çok faydalanacağınızdan emin olabilirsiniz. İkinci bir çözüm önerimse size paylaşmak. Öğrenmede kabul gören yöntemlerden birinin sahibi olan Richard Feynman aynen şöyle söylüyor. If you want to master something, teach it. Yani diyor ki eğer bir konuda master, uzman olmak istiyorsanız onu başkasına öğretin. Ve şunu ekliyor, illa gerçek birisi olmak zorunda değil, sanal olarak olmayan birisine de anlatabilirsiniz. Sanki varmış gibi. Aman bunu yaparken dikkat edin, deli damgası yemeyin. Bunun dışında zaten uzmanlar doğru beslenme, spor ve yeterli uykunun hafızaya ne kadar faydalı olduğunu devamlı suretle anlatıyorlar. Ha bir de unutmadan 66 Yozgat'ın plakası.